<clears throat> Sayın köylülerimiz şu anda Ardahan yolunda, yani Ardahan yolu üzerindeki biçeneklerimizdeyiz. Şu an neneyle dede kendi yerlerini yıkıyorlar. Yani gençlerin şu anda onların yerinde olup da burayı yıkması gerekirken ne yazık ki işte bu yaştaki 80'lik dedemiz neneyle birlikte bu otu kaldırıyorlar. Şimdi ben onlara bir konuşma hakkı vereceğim.
İsimlerini de söyle.
<clears throat> Şükrü amcamız, Hacer nenemiz, onlara bir konuşma hakkı vereceğim.
Hacı.
Sizler için bir selamlarını, bir diyecekleri varsa buyursunlar, onlara söz hakkı veriyorum. Buyur dede, nene, konuşmak isterseniz İstanbul'daki millete şöyle yaklaş Serkan. Oradaki milletimize, halkınıza, yani çele çocuğa, yani bir konuşmanız, bir nasihatiniz kendiniz de olsun, onlarla ilgili bir şeyler konuşmak isterseniz.
Kızlarıma, eniştelerime, oradaki bütün komşularımın hepsine selam söylüyorum.
Yani bu dedelerimiz niçe dağlar devirmiş dede. Elleri nasıl tutmuş? Yani ellerine sağlık dedim deden. Şu ellere bakar mısınız? Benim elime bak, deden eline bak. Bu eller öpülür eller. Yani bunlara kurban olurum. <laughs> Oy, yani ağlamam geldi, dayanamıyorum da.
Bizim ellerimize bak, İstanbul'unkinin ellerine bak.
Bu nenenin, bu dedenin hiç hakkı ödenir mi? Yani konuşmaktan zorlanıyorum gerçekten. Çünkü ben böyle bir şey gördüğüm zaman dayanamıyorum. İçim parçalanıyor. Yani gençlerimizin yapması gerekirken bu memleket kimlere kalmış? Yani bu dedeyle neneye mi kalmış? Yani ama yine de sağ olsunlar gençlere taş çarşısına bu yeri, yani İne Adası'na bu yerden kaldırıp memleketine ota, yani kışla mala tavara götürüp yedirmeye çalışıyorlar. Ellerine sağlık. Kolay gelsin dedem, nene.
İstika, sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Kapat.
Sağ ol baba.
Şu anda burada bunlar da bizim silahların gençleri. Allah kolaylık versin.
Seherde ağlayan bülbüle döndüm, hasretinle böyle yandım ayandım. Seni hakikatlı birisi sandım, tövbe olsun da aramam seni. Seni
Evet, Sayın Sazlıçayır köylerimiz. Şu anda genç arkadaşlarımız yanımızda. Arkadaşımız Tanco. Bu da Fenerbahçe kalecisi Sayın Rüştü. Bak, İstanbul'a kalmış, buraya gelmiş, tırmıkla dirgenle bize yardıma gelmiş. Şimdi ben buna <laughs> konuşma hakkı veriyorum. Buyursunlar, konuşsunlar. İstanbul'daki akrabalarına, işte kardeşlerine, abilerine bunlardan arkadaşlarımız bir konuşma yapıp bir selam söyleyecekler. Buyursun konuşma hakları.